Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Virginia'daki Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un ana karargah gezisine Türk İHA ve SİHA'ları damga vurdu. Türkiye'nin bölgenin en önemli askeri ve siyasi gücü olduğunu bildiklerini söyleyen yetkililer, özellikle SİHA ve İHA teknolojilerindeki çığır açan gelişmeleri yakından ilgiyle izliyoruz. SİHA ve İHA teknolojilerindeki ilerleyişiniz, kara savaşlarının yazılmış doktrinlerini altüst etti, dedi. S dört yüz hava savunma sistemi ve F otuz beş programıyla ilgili de resmi açıklama yapmadıklarının altını çizerek görüş bildiren Pentagon yetkilileri, Türkiye NATO'nun önemli bir müttefiki. Kaybedilmemesi gereken bir üye. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye, NATO'nun en güçlü ordularına sahip. Bazı noktalarda Türkiye ile ayrıştığımız konular olmuştur. Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemi tercihi bu konulardan en önemlisiydi. Türkiye bu nedenle F otuz beş programından çıkarılmıştır ancak F on altıların modernizasyonu ve kitlerinin yeniden satışı noktasındaki süreç olumlu anlamda devam ediyor, dedi. otuz beşlerle ilgili programa Türkiye'nin tekrar dahil edilme ihtimalinin olup olmayacağına ilişkin Pentagon yetkilileri, neden olmasın, diyerek açık kapı bıraktı. Türkiye'nin S dört yüzleri aktif hale getirmediği sürece masada bütün seçeneklerin konuşulabileceği ifade edildi. Geçtiğimiz Ekim ayında Suriye'nin kuzeyinde Ürdün'deki Amerikan üssünden kalkan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait F on altılar tarafından düşürülen keşif istihbaratta kullanılan insansız hava aracımızla ilgili de değerlendirme yapan üst düzey yetkililer, çok üzüntü verici bir olaydı. Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerine yakın bir noktada uçuş yapması nedeniyle oradaki yerel unsurlar tarafından tehdit olarak algılandı. Pentagon olarak bu durumun düzeltilmesi ve bir daha yaşanmaması için gerekli mekanizmaları hep diri tutacağız, diye konuştu. Yetkililer, Türkiye'nin Orta Doğu, Azerbaycan ve Doğu Akdeniz'de söz sahibi olmasının Amerika Birleşik Devletleri dahil tüm dünyanın farkında olduğuna dikkat çekerek, Başkan Erdoğan'ın, ülkesinin menfaatleri doğrultusunda askeri ve siyasi politikalar geliştirdiğini biliyoruz. Erdoğan'ı söylediğini yapan ve uygulayan bir lider olarak biliyoruz. Bizim Türkiye ile bir sorunumuz yok. Türkiye kaybedilebilecek bir ülke değil. Türkiye'yi anlıyoruz. Rusya ile dengeli politikalar götürmesi bazı noktalarda bizleri rahatsız etmiştir ancak her şeye rağmen önümüzdeki süreçte Türkiye ile ilişkilerimizi daha da güçlendireceğimize inanıyoruz. F on altı alımı noktasında desteğimizi esirgemeyeceğiz. NATO'nun geleceği açısından Türkiye önemli bir partner ve müttefik, dedi.